Evet, ara Hüseyin'i.
Hemen arıyorum.
Alo.
Hayatım, ne haber?
İyiyim yavrum.
Hazır mısın?
Arabayı yıkattım. Evet.
Bu detayı bilmemize gerek yoktu ama çok temiz birisin, harika.
Ne oldu ki?
<laughs> Hayatım ben Aslı Hanım'a veriyorum. Şu an yayındasın.
Tamam. Tamam.
<laughs> Öpüyorum.
Tamam, ne var?
Heyecanlandım, hadi bay bay.
<laughs> Heyecanlandım, hadi bay bay.
Ay canım benim. Hüseyin merhaba, nasılsın?
Merhaba Aslı Hanım. Siz nasılsınız?
Biz deyiz efendim. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Sesini duyduk, daha iyi olduk damatçım.
Sağ olun.
Biliyorsun ilişki testi yapacağız şimdi. Ama öncelikle soruları aynı anda ikinize yöneltiyorum.
Evet.
Senden ricam hiçbir soruya ilk önce sen ne cevap ver ne yorum yap ne de konuş. Önce eşin cevaplayacak, ardından evet şimdi cevabı senden alıyoruz diyeceğiz.
Tamam.
Anlaştık.
Tamamdır.
Alkış. Denizciğim, senin için çok önemli olan bir olayı anlatırken eşin Hüseyin'in seni dinlemediğini fark edersen ne yaparsın? A. Çok öfkelenirim. B. Sessizce konuşmayı keserim. C. Dinlemesi için kibarca uyarırım. D. Ben de bir daha onu dinlemem
Beni neden dinlemiyorsun?
dersin.
Derim.
O zaman öfkelenirim.
Kibarca uyarırsın.
Kibarca uyarırım.
C.
C diyelim.
Damat.
Evet.
Şıkları hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Evet, cevabı alalım.
Evet. C.
Yani
Ama genelde kibarca değil ya. Biraz bazen tripleri
Söylediğim şey, aynı söylediğim şey.
alkış. Peki, çok iyi dinleyin. Eşin Hüseyin sana ne sıklıkla iltifat eder Denizciğim? Şıklar geliyor. A. Her gün. B. Haftada bir. C. Ayda bir. D. Aklına geldikçe. Şimdi cevaplamıyorsunuz ikiniz de. Hop. Sesi kapattım. Evet.
Her gün.
Her gün.
Net.
Vay be. Evet, geliyor şimdi. Evet Hüseyin, cevap.
Her gün.
Vay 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 vay. Evet, üçüncü soruya geçiyorum. Eşinize kitap almak isteseniz, yani sen Hüseyin'e kitap almak istesen bu hangi tür kitap olurdu?
Ben Hüseyin'i alıyorum.
A. Kişisel gelişim. B. Edebi roman. C. Tarih kitapları. D. Çizgi roman. Evet.
Net çizgi roman, aşırı derecede çizgi roman hastası. Çok güzel bir soru bizim için. <laughs> Çok
Vay
Ne
mutlu oldum.
canına.
güzel denk geldi.
Cevap lütfen.
Deniz bana çizgi roman alır.
Bravo. İş seyahati için Hüseyin şehir dışına çıkacak. Seni bir hafta boyunca evde yalnız bırakır mı?
Bırakır. Biz böyle şeylere takılmıyoruz.
Hüseyin cevap lütfen.
Bırakırım canım.
Doğru cevap.
Bırakırım canım.
Çok stresliymiş.
Babaannen arıyor yavrum.
<laughs> Ararım ben onu.
Peki. Şimdi ama bir kapatması lazım.
O biraz ısrarla şey yapabilir.
Alo. Ama bu...
Yo, ne yapıyor?
İyi vallahi ne yapalım babaannem.
Neler yapıyorsun sen ya Allah aşkına?
Ay işte Aslı Hanım burada babaanne.
Ha.
He. Çok selam söylüyor sana, ellerinden öpüyor.
Oldu, aleykümselam.
Tamam babaanne, bir şey diyor musun?
Bir şey demiyorum. Nasıl, kendi iyi mi?
İyi Aslı Hanım bak çok selam söylüyor, ellerinden öpüyor seni.
Ha, anladım.
Tamam oldu.
Oldu, görüşürüz, ben ararım seni, gitsinler.
Tamam oldu.
Hoşça kal. Babaanne.
Efendim.
Ben Aslı Hünel. Benimle konuşuyorsun. Torun Deniz değil.
Tamam, anladım sesinden.
Oo! <laughs> Çaktırmadı. Ay. Babaanne ne yamansın sen ya. Nasıl çaktırmadın?
Çaktırma ben öyle.
Oo, helal olsun. Çok tatlı bir torunun var. Maşallahı var. Çok güzel bir gün geçiriyoruz. Sizin de ellerinize kollarınıza sağlık.
İnşallah hadi bakalım.
Desteğiniz için teşekkür ediyoruz.
Hayırlı olsun inşallah bakalım.
Sağ olun. Kendinize iyi bakın. İlişki testinde aradığınız için ben açtım telefonu. Burayı kesmeyeceğim, yayınlayacağım izniniz olursa babaannecik.
İnşallah hadi bakalım görüşürüz.
Hoşçakalın sevgiler. Bay bay.
Oldu hadi.
Bay bay.
İyi aşkım benim.
Ay canım. Şöyle ay adamı attık, damadı attık babaanneyi görünce. Hı. Kedi. Ay kedi yazıyor.
Aslan.
Babaannenle biraz sohbet ettik de sıkıntı yok. Devam ediyoruz.
Sorun yok. Bekliyorum.
Peki. Eşin Hüseyin'in şu anki son işi var ya.
Hı hı.
Bu işinden önceki işi, mesleği, yapmış olduğu iş neydi?
Araba alsat.
Cevap lütfen.
Ben araba alsat yapıyordum.
Niye vazgeçtin ya? Araba alsattan kuaförlüğe geçti değil mi? Niye?
Yani eski mesleğime döndüm.
Allah Allah. Aslında araba alsat işinde iyi para vardı ya.
Evet, kesinlikle.
<laughs> Peki insan sevdiği işi yapmalı her zaman.
Evet, kesinlikle öyle.
İyi yapmışsın canım benim.
Zaten o yüzden geri döndüm mesleğime.
Bravo, Allah muvaffak etsin. Evet, şimdi son soru geliyor. Eşin emekli olunca, Hüseyin emekli olunca nerede yaşamayı hayal ediyor?
Hüseyin.
Ya da nerede yaşamak ister?
Bizim yaşlılığımız o kadar çok var ki ama biz sürekli bunları <laughs> konuşuyoruz. Hüseyin direkt Antalya.
Antalya'da yaşamak ister.
Evet.
Cevap lütfen.
Antalya Kaş.
Vay! Hadi bakalım. Kaç yanlış vardı dış ses? 3 mü?
Hayır, sıfır.
Aa! Ay! Tebrik ediyorum. İlişki testinde sıfır hatayla. Gerçekten bu altını hak ettiniz.
Teşekkür ediyoruz.
Tebrikler. Tebrikler.
3'te 3 aslanım.
Evet evet, hoşça kal damat.
Sağ olun, iyi günler aslanım.
Hoşça kal. Hoşça kal. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Mutluluklar diliyoruz.
Teşekkürler.
Şimdi altını kazandın.
Evet.
Altını kazandın, ilişki testinden başarıyla geçtin. Peki gelinlerimiz, büyük ödülümüz 50.000 TL için acaba sana kaç puan verecekler?
Bilmiyorum kızlar.
O zaman bunu öğrenmek için ne yapıyoruz? Puanlamaya geçiyoruz efendim.